Herkese merhabalar, Parus Yatçılığa hoş geldiniz. Bugün Princess 43 Flybridge teknesindeyiz. Kara bakım işlemi yapılacak. Şu anda çekek sahasına doğru, ağır yol havuza doğru ilerliyoruz. 2015 model Princess 43. Çok güzel bir tekne. Baş pervane, kıç pervane, yani bow thruster, stern thruster. Kontakları da kapattık. Jeneratörü boşalıyoruz. Evet, Princess 43. Bordalarda matlaşma görüyorsunuz. Güneş yanıkları var, çizikler var, ezikler var. Sanki şurada şöyle bir işlem var. Teknenin altı çok pis bu arada. Üst bina güzel, fena değil. Çok iyi parlayacaktır. Tikler çok hafif zımpara olacak, orbital. Çünkü çok kötü. Skalar artık çıkmıştı. Önce skalarını kestik. Yani böyle bir yükseklik vardı skalarda. Flybridge'de, havuzlukta ve dinlencede. Skaları kestikten sonra zımparası falan, orbital zımpara yapılacak.
Evet. Yıkama sonucu kekamozlar ortada. Müthiş bir kekamoz var. Levent Bey'in teknesi Patronus gibi. Şafta da zehirli vurmuşlar.
Şu sıka yükseltisi, yani şöyle şu yükseltiyi almamız gerekiyor.
Tiklerimizi sildikten sonra, zımparayı yaptıktan sonra yani bugün yıkayabildik teknemizi. Tikler pırıl pırıl oldu. Dinlencenin durum bayağı kötüydü. Ama çok güzel oldu. Tabii Tick Cleaner ve Tick Brighter'da yıkadıktan sonra daha da güzel olacak. Evet. Prenses'in M harfi düşmüş. Onu Flybridge'de buldum. Şimdi oranın temizliğini yapıp Sikaflex 295'i iyi ile yapıştıracağım. Şimdi N'yi Flybridge'de buldum demiştim ya. Baktım R sallanıyor. O da elimde kaldı. Peşinden E de elimde kaldı. Şimdi onun peşinden S de. Yani bu sağlam. İyi. Yani iş uzadı. Evet, son harfimiz. Şöyle biraz kısa. Tabii bunu normal koşullarda iki elimle yapıyorum ama sırf video çekmek için her zamanki gibi. Evet. Yeterli.
Evet, N harfini Flybridge'de bulmuştum. Hadi onu yapıştırayım derken R elimde kaldı. Tabi sırayla kontrol ettim. Derken E ve S de kalınca hepsini yapıştırdık. Şimdi kurumasını bekleyeceğiz. Evet, gün sonu raporu. Karina komple zımpara yapıldı. Tüm kekamozlar tek tek temizlendi. Sancak bordamız pasta oldu. Tekne komple yukarıdan aşağıya, flybridge'den, roll bar'dan aşağıya yıkandı. Pırıl pırıl temizlendi. Tabi pasta bittikten sonra tekrar yıkanacak. Evet, şu brandaları da çıkardık, kuruttuk, astık. Şimdi yerlerine yerleştirelim. Evet, buralar biraz dağınık ama yapacak bir şey yok, iş yapıyoruz. Malzemelerimizi her akşam toparlıyoruz. Çünkü geçen akşam raspamı unutmuşum aşağıda. Geldiğimizde yoktu. Maalesef. Yani ben bulsam teknenin altında böyle teknenin bir kenarına sıkıştırırım ki birisi almasın, görmesin diye. Hani ama burada maalesef hop alıp götürüyorlar. Sancak bordamız pastası bitti. Tabii ciladan sonra lacivert olduğu için çok güzel parlayacak. Sancak Karina'da şöyle pul pul döküntüler var. Eski zehirlinin markasını anlayamadım. Altında böyle bordo, kiremit rengi bir astar gibi bir şey vardı. Ama altından gri bir şey de çıkıyor. Değişik. Tam olarak gri değil. Beyaza kaçık. Ondan sonra zımpara yapabildiğimiz kadar zımparayı yaptık. Derin bir şekilde, yani zehirliden eser kalmadı diyebilirim. Bayağı bir aldık zımparayı. Tabii ki International Primocon astarı vuracağız. Ondan sonra da Ultra 300'ü vuracağız. Evet. Karina'daki bu noktalar kekamoz değil zaten. Karaya çıktığımızda nasıl bir kekamoz vardı gördünüz. Evet, International Primocon astar uygulamasına başlıyoruz.
Sancak tarafın pastası ve astarı Karina'nın bitti. International Primocon astar kullanıyoruz. Bordaların pastası bitti. Şimdi yukarıya geçildi. Yukarının pastası da bitince üst bina komple. Ondan sonra cila uygulamasına geçilecek. Evet. İskele bordamız da pasta oldu. Üst binanın pastası devam ediyor. Astarı sabah vurdum. Artık kurudu. Böyle ufak tefek minik noktaları epoksi macunla doldurdum. Minik minik ama. Yani bunlar ufak tefek çukurlar. Derin delikler değil. Amacım dümdüz olsun zemin. Böyle minik minik. Evet, birinci kat zehirli ve başladık. Yoklama macunlarının olduğu yerleri bıraktım ki iyice kurusun diye. Kuruduktan sonra zımparasını attıktan sonra Ultra 300. Neden Caşit 200? İşte Caşit 200 kuruyunca böyle lastik gibi bir hal alıyor. İşte o yüzden anti ozmoz dediğimiz, yani su geçirmezlik, yani %0.00 bilmem kaçlara iniyor. O yüzden Caşit Plus, ondan sonra Caşit 200, 2 kat, 3 kat, birazcık bütçeye göre. Ondan sonra Primocon International Astar ve ondan sonra da Ultra 300 uyguluyoruz. Evet. İşlerimizi kolayladık. Su altı ışıklarını da taktık. Bütün tutyalarımızı taktık. Sıfırladık.
Zincir odamızı hırça mapaya kadar zinciri aşağıya indirdik. Çapayla beraber. Şimdi zincir odamızı temizliyoruz. Tabii ki Iduna Rust Remover'la. Evet. Zincir odamız pırıl pırıl oldu. Zincirlik. İkinci kat zehirliğe başladık. Şu anda karinada bakın şöyle çizgi belli oluyor. En alt kısmı kıça kadar geldim. Evet, neler yaptık? Ve ufak tefek çukurlar falan vardı. Minik minik böyle delikler gibi. Onların hepsini epoksi macununa geçtik. Ondan sonra yani astardan önce bu arada su altı ışıklarımızı taktık. Tutyalarımızı taktık. İskele taraf pasta cilamız bitti. Sancak tarafın cilası sürüldü. Kurulu silinecek. Şu şekilde.
Evet, bir bakım onarım videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Princess 43 2015 model. Teknemizin zehirli boyası atıldı. Pasta cila komple oldu. Evet. Havuzdan çıktık. Ufak tefek flybridge'de kromlarımız kaldı. Parlatılacak yerlerimiz kaldı. Onları da halledeceğiz. Evet, Tick Wonder Tick Cleaner ile zımpara yaptığımız, yani orbital zımpara geçtiğimiz tiklerimizi şimdi de temizliyoruz.